Dünyanın nefis mutfağına hoş geldiniz. İftar menüsüyle devam ediyoruz. Tarifim için uygun bir kaba 400 gram kıyma, 2 adet rendelenmiş soğan, 3 diş rendelenmiş sarımsak, tuz, toz biber, 2 adet köfte baharatı, 1 çay kaşığı karbonat ve 1 adet yumurta. Son olarak 4 yemek kaşığı galeta unu ekliyorum. Şimdi bütün malzemeleri yoğuruyorum. Köfte harcını yoğurdum. Üstünü streçle kapattım ve şimdi 1 saat dinlendireceğim. Eğer zamanınız varsa daha fazla dinlendirebilirsiniz. 5 adet patatesi soydum ve şimdi elma dilimleri şeklinde doğruyorum. Tavanın içine yeterince sıvı yağ ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar. Şimdi patatesleri biraz kızartıyorum. Çok kızartmıyorum. Az yağda az kızartıyorum. Şimdi köfte harcından köfteler yapıyorum. Köfte harcından bir miktar alıp hemen köfte şeklini veriyorum. Tüm köfteleri bu şekilde yaptım ve şimdi köfteleri de biraz kızartıyorum. Çok aşırı kızartmıyorum. Böyle yarım kızartıyorum.
Patatesleri ve köfteleri biraz kızarttım. Şimdi fırın tepsisine dizeceğim. Bu şekilde fırın tepsisine diziyorum. Aralarına biber ve domates de ekliyorum. Sosu için 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 1 yemek kaşığı domates salçası. Domates salçasını biraz kavuruyorum. 3 adet rendelenmiş domates, tuz ve 1,5 su bardağı su ekliyorum. Hazırlamış olduğum sosu köftelerin üzerine ekledim ve 200 derece fırında pişireceğim. Fırında patatesli köfte ana yemeğimiz pişti. Servise hazır. Ve şimdi hemen çorba tarifine geçiyorum. Çorba tarifi için tencereye 1 su bardağı yeşil mercimek ve yeterince su ekliyorum. Tencerenin kapağını kapattım ve haşlamaya bırakacağım. 1 adet soğanı ince bir şekilde doğruyorum. Uygun bir tencereye 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 adet doğranmış soğan ekliyorum. Soğanı iyicene kavuruyorum. Bir yanda soğanı kavururken bir yanda mercimeği kontrol ediyorum. Mercimek kaynamaya başladıktan sonra ocaktan alacağım. Mercimek kaynamaya başladı. Hemen ocaktan alıyorum. Yani haşlamıyorum. Kaynamaya başlar başlamaz ocaktan aldım. Soğanı karamelize olacak kadar kavuruyorum. Normal kavurduğumuz soğanlara göre daha çok kavuruyorum.
1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Domates salçasını da kavuruyorum. Bu aşamadan sonra 1 yemek kaşığı un ekliyorum ve unu kavuruyorum. Unu da salçayla beraber iyicene kavurdum ve şimdi üzerine su ekliyorum. Üzerine 2 su bardağı kadar su ekledim ve şimdi yeşil mercimeği ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ve yarım tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Üzerine sıcak su ekliyorum. Ben toplam 6 su bardağı sıcak su ekledim. Duruma göre sıcak su daha az veya daha çok ekleyebilirsiniz. Tencerenin kapağını kapattım ve pişirmeye bıraktım. Uygun bir tavaya 3 yemek kaşığı sıvı yağ ve yarım su bardağı erişte ekliyorum. Erişteyi rengi dönene kadar kavuruyorum. Erişteyi kavurdum ve şimdi yemeğin üzerine ekliyorum. Erişte kavrulduğu zaman daha lezzetli bir çorba oluyor. Çorbamız pişti. Şimdi sizler için sunum da yapacağım.
Ana yemeğimizin yanına ve iftar sofrasına yakışacak lezzetli bir çorba. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Erişteli yeşil mercimek çorbasından sonra hemen tatlı tarifine geçeceğim. Tatlı tarifi için yarım su bardağı pirinç kullanacağım. Pirinci sudan geçirip getiriyorum. Pirinci sudan geçirdim ve tencereye ekledim. 1 litre su ekliyorum ve hemen ocağa alacağım. Safran yerine bir çay kaşığı zerdeçalı uygun bir kabın içine aldım ve üzerine bir su bardağı su ekliyorum. Suyu ekledikten sonra karıştırıyorum. Safran yerine zerdeçal kullanabilirsiniz. Başka bir kabın içine 3 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Ve 1 su bardağı su ekliyorum. Nişastayı da karıştırıyorum. 1,5 su bardağı şeker ekliyorum ayrı bir kabın içine. Başka bir kaba 1 yemek kaşığı kuş üzümü ekledim ve üzerine su ekledim. Ben içine kayısı da kullanacağım. Onun için 6 adet kayısıyı bu şekilde doğruyorum. Ve kayısıyı da suyun içine ekledim. Sonra bu suyu süzeceğim. Haşlanmış olan pirincin içine hazırlamış olduğum zerdeçalı ekledim. Ve hazırladığım nişastayı ekliyorum. Kıvamını kontrol ediyorum. Kıvamı yoğun olduğu için bir su bardağı sıcak su ekledim. Toplam 8 su bardağı su eklemiş oldum. 1,5 su bardağı toz şeker ekliyorum. Osmanlı Sarayı'ndan günümüze gelen inanılmaz derecede lezzetli, geleneksel bir tatlı.
Kuş üzümü ve kayısının suyunu süzdüm. Şimdi ekliyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. Bu tatlıyı denemenizi tavsiye ederim. Son olarak bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağı parlak bir görünüm veriyor. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz ama ben eklemeyi tercih ediyorum. Zerde tatlımız pişti. Ocaktan aldım ve şimdi sunum yapacağım. Kıvamı da bu şekilde. Kişi sayısına göre daha küçük kupalara veya kaselere doldurabilirsiniz. Üstünü bu şekilde uygun malzemeyle süsleyebilirsiniz. Son olarak size kıvamını gösteriyorum. Kıvamı da bu şekilde. Gördüğünüz gibi şahane görünüyor ve şimdi hemen salata tarifine geçiyorum. Tarifim için 2 yemek kaşığı sıvı yağ tavanın içine aldım. Ve 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Domates salçasını yağda kavuruyorum. Salçayı kavurdum ve içine haşlanmış 1,5 su bardağı nohut ekledim. Şimdi nohutu da biraz kavuruyorum. Bu arada eğer videomu beğenirseniz lütfen beğen butonuna basıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videomla ilgili görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. 1 adet soğan ve 2 adet biber doğruyorum. Doğradığım biberleri ve soğanları uygun bir kaba aldım. Yarım demet maydanoz doğruyorum. Bir tutam dereotu, 4 yaprak marul, 1 adet salatalık, Doğradığım yeşillikleri ekledim. Kavurduğum nohutları ekliyorum. Tuz, 1 adet limon suyu, yarım fincan zeytinyağı ve 2 yemek kaşığı kadar mayonez ekliyorum. Şimdi salatamızı karıştırıyorum. Videomu sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden tüm destekleriniz için teşekkür ederim. Salatamızı sunum tabağına alıyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Her gün aynı saatte farklı farklı tariflerle iftar menüsü videolarım yayında olacak. Her gün aynı saatte videolarımı izleyebilirsiniz. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar ve hayırlı iftarlar diliyorum.